Bıraksana kolumu. Ya kimse yok mu? Ya Ömer! Ömer! Ne yapıyorsun ya? Ya bırak! Ömer! Ya!
Geç ya, geç.
Ömer! Ya ne yapıyorsun?
Geç.
Ömer! Ya ne yapıyorsun? Bırak şunu. Ya Ömer! Ya aç şu kapıyı!
Bana her şeyi anlatana kadar buradan çıkmayacağız Gülru.
Yemeğiniz soğuyacak Cihan Bey.
Ne kadar oldu?
Yarım saat. Eşiniz herhalde pek aç değil. Ya da müştemilatta yiyor.
Hay Allah'ım ya Rabbim, ne diyeceğiz ya? Ne diyeceğiz biz Cihan'a şimdi?
Ya biraz bekleyelim, belki konuşup geri dönerler.
He. İki çay içerler, iki sohbet ederler. Bizim doktor gene sırtını atar bizim kızı. Aldığı gibi getirir geri bırakır.
Tövbe tövbe. Evli barklı kadını sırtına attığı gibi götürdü ayol adam. Artık benim edebim müsaade etmez ne yapacağını.
Sana tövbe asıl anne. Artık neyi ima ediyorsan.
Ne Allah Allah. Neyi ima edeceğiz? İma edecek bir şey mi kaldı Mesude? Her şey ortada bence. Ama var ya çok şaşırdım ha. Yani yemin ediyorum yıllardır koynumuzda yılan beslemişiz resmen. Ya resmen sapık çıktı bu doktor ya. Vallahi ırz düşmanı çıktı yani.
Ne bağırışıyorsunuz böyle? Hı?
Aa, aile meselelerini konuşuyoruz canım. Lafımızın da mı hesabını vereceğiz sana? Hem sen kapısız yerden mi çıktın? İnsan bir tıklatır kapıyı.
Cevap vermeyin bana. Gülru Hanım nerede? Kocası yemeğe bekliyor. Ne oldu? Dilinizi mi yuttunuz? Nerede Gülru?
Aa, Halide Hanım. Hayırdır? Hanımının bu acılı gününde onu yalnız mı bıraktın? Ha?
Terbiyesiz. Hadi çağır şu kızı.
Ne oluyor ya?
Canım kıza banyoda da mı rahat yok? Kızcağız bize yardım etti. Üstü başı kirlendi. Kocamın yanına böyle gitmeyeyim diye su dökünüyor. E çıksın yollarız elbet.
Yollarız.
Yani Hızır gibi yetiştin de. Kaç saat banyoda kalacak bu kız ya? İlla ki çıkacak, kırklanacak mı bu?
Banyoda değil mi? E nerede Gülru?
Ya aç şu kapıyı artık.
Konuşmanı bekliyorum Gülru.
İkimiz de ne duruma düşürdüğünün farkında mısın? Cihan beni bekliyor. Şu anda muhtemelen polis çağırmıştır. Her şeyi mahvedeceksin yine.
Her şeyi mahvedeceğim yine, öyle mi? Ben senin neyini mahvettim Gülru bugüne kadar? Söylesene, neyini mahvettim? Tekneyi batırıp Cihan'ın gözünü açıp o zavallı evliliğini mi mahvettim? Boşanmadığına göre evliliğin kurtuldu değil mi?
Ya sen hala neyi kabullenemiyorsun? Ben sana babamı toprağa verdiğim gün söyledim. Bitti dedim. Yoksun artık dedim. Ben unuttum bizi.
Unuttun öyle mi? Bizi unuttun. Bunu da unuttun mu?
Hı? Sakın! Sakın bir daha evli olduğumu unutma.
Senin evliliğin gerçek mi Gülru? Ha? Gözlerime bakıp söylesene. Ben Cihan'ın karısı oldum desene bana.
Ömer, bu yaptığın çok anlamsız. Zorbalık bu.
Asıl senin yaptığın zorbalık. Bana yaptığın, kendine yaptığın zorbalık. Hala sana inanan o zavallı Cihan'a yaptığın zorbalık.
Ya siz manyak mısınız ya? Ha? Ömer kızı kaçırmış, siz kocasından saklıyorsunuz. Delirdiniz mi siz ya? Ha? Ya kendi kaçtı zannedecek ya.
Of Yonca bir dur Allah aşkına ya. Bir kafamızı karıştırma.
Ya bu kadar zaman durduğunuz kabahat zaten. Hiç mi kafanız basmıyor ha?
Hayda kızım. Sen nereye gidiyorsun şimdi ya?
Yonca dur.
Yonca yangına körükle gitme.
Niye burada yıkanmıyor ki? Niye kendi evinde yıkanmıyor?
Enişte. Afiyet olsun ama Ömer karını kaçırdı.
Nasıl kaçırır benim karımı? Nasıl kaçırır benim karımı? Cevap versenize, ne yaptınız siz? Ne yaptınız siz? Ya niye susuyorsunuz?
Biz ne olduğunu anlayamadık bile başta.
Her şey bir anda olup bitiverdi. Vallahi Cihan Bey ne olur sakin olun ya.
Ya nasıl sakin olsun bir adam, nasıl? Karısını kaçırmışlar ya, karısını. Ay ya zavallı Gülru nasıl korkuyordur şimdi kim bilir. Hayvan ya. Artık nasıl kaçırdıysa, eter mi koklattı, artık silah mı çekti, ne yaptıysa.
Yonca ne yapıyorsun? Ay Cihan Bey! Cihan getirin! Halide Hanım ilacını getirir misiniz?
Ah, inanamıyorum. Nasıl yapabilir böyle bir şeyi? Ne malum kaçırdığı? Belki de beraber kaçtılar. Yok. O küçük şeytan daha boşanmanın eşiğinden yeni dönmüşken yapmaz böyle bir hata. Ay Ömer aklını kaçırmış olmalı. Tamam. Sen şimdi Cihan'ın ilaçlarını ayarla, ben hemen üstüme bir şey geçirip iniyorum. Tamam.
Cihan. Cihan. Ay nerede kaldı bu Halide Hanım? Halide Hanım!
Cihan, Cihan al su iç Cihan.
Ya niye polise haber vermiyoruz? Neden duruyoruz hala? Kız kim bilir ne halde?
Yonca bir sus ya.
Çekil. Çekil.
Sen de kalk.
Cihan. Cihan. Önce ilacını alacaksın. Önce ilacını. Al canım.
Karım kayboldu.
Tamam canım, biliyorum. Lütfen sakin ol. Lütfen sakin ol.
Bak sen. Nereden biliyorsun acaba Gülfemcim? Yoksa Ömer'le birlikte mi planladınız bunu?
Defolun evimden.
Ne diyorsun sen be? Burası bizim kardeşimizin evi. Bunu artık o kafana sok. Bizim kardeşimiz kayıp be. Kardeşimiz.
Gülfem, yalvarıyorum. Sana yalvarıyorum, karımı bul. Karımı bul lütfen.
Tamam Cihan'cığım, ne olur sakin ol. Bir nefes al lütfen. Anlayacağız şimdi ne olduğunu.
Ay hala anlayacağız diyor ya. Hala anlayacağız diyor. Ya Ömer denen hayvan bizim kardeşimizi zorla kaçırdı. Daha nesini anlayacaksın ya?
Sen bir susar mısın ya?
Ömer. Ömer. Ne yaptı? Tamam, tamam, tamam.
Gerçeği duymak istiyorsun yani, öyle mi? Tamam, anlatacağım. En başından. Bütün gerçeği.
Ben bakıyorum. Polisler geldiyse bir çift lafım var onlara.
Ne oluyor burada? Annem nerede? Ha? Niye fenalık geçirdi?
Kardeşiniz Şevket Bey. Kardeşimi kaçırdı.
Mesude! Mesude!
Ha babam, ne oldu?
Cahide Hanım'a söyle, gelip isteyebilirler Gülru'yu.
Anlamadım babam.
Anlamayacak ne var kızım? Cahide Hanım'la konuş, gelip istesinler Gülru'yu. Ne olacaksa bitsin artık bu iş.
Tamam babam, tamam. Sen istersin ben yapmaz mıyım? Heh, şimdi hemen gidiyorum. Şu dursun burada. Heh, dursun şöyle.
Yani ne yapmaya çalıştığını gerçekten anlamıyorum anne. Gülru'dan özür dilemen, gidip Salih Bey'le konuşman. Ne yapmaya çalışıyorsun ki sen?
Lütfen Ömer. Hatalarımı telafi etmeye çalışıyorum.
Samimiyetine inanmayı o kadar çok isterim ki.
Ömer, sen benim için bu dünyadaki en önemli varlıksın. En büyük arzum senin mutlu olman. Eğer Gülru seni mutlu edecekse...
Bunu geç de olsa fark etmen benim için sevindirici. Ama arkamdan çevirdiğin onca olayı düşününce...
Artık ne olur utandırma beni lütfen.
Anne amacım seni utandırmak değil. Bu mesele öyle senin sandığın gibi.
Cahide Hanım, dışarıda Mesude Hanım var, yan müştemilattan. Sizinle görüşmek istiyor.
Pardon hayatım. Efendim Mesude?
Ah Cahide Hanım, rahatsız ettim kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Babam ikna oldu da. Yani eğer müsaitseniz bir an önce gelsinler diyor.
Ay, çok sevindim, <laughs> çok sevindim. Tabii, tabii hemen geliriz. Lütfen babanıza çok çok selamlarımı iletin olur mu?
Tabii baş üstüne iletirim. İyi günler.
Güle güle.
Ömer, bu akşam Gülru'yu istemeye gidiyoruz. Sen kızdın ama Salih Bey'le ilişki kurmam işe yaradı. Gelsinler kızı istesinler demiş.
Keşke bunu bana da söyleseydin. Ya Cihan'ın durumunu biliyorsun. Biz Gülru'yla konuştuk. Yani bu olayı biraz ertelemek istiyoruz.
Sen bilirsin ama Cihan'ın durumunda değişen bir şey yok. Eninde sonunda acı çekecek. Ama Salih Bey, adamcağız kızının adı seninle çıktı diye yüzünü yerden kaldıramıyor.
Biliyorum. Bu olay beni de çok rahatsız ediyor.
O zaman bu akşam usulünce isteyelim, bu iş bitsin. Ha? Bu yüzük bana anneannemden hatıra. Onu Gülru'ya takmanı istiyorum.
Anne.
Lütfen, lütfen itiraz istemiyorum. O zaman içim rahat edecek.
Ne zaman geldin sen? Hastanede değil miydin?
Annemle konuşuyordum. Akşam için hazır mısın bakalım?
Ya ne demezsin. Ya iki ayağım bir papuca girdi. Ne olurdu şu isteme işi 2-3 gün sonra olsa.
Ya boş ver, böylesi daha iyi oldu bence.
Senin için kolay tabii. Erkeksin sen. Bir takım çek oldu bitti. Ya bu kadar sıkışıklığın arasında bir de gel gel diye tutturdun Ömer.
Ya abartma Gülru, akşama daha bir sürü vakit var. Hem iki ameliyatımın arasında seni görmek istedim. Fena mı ettim?
Hayır tabii ki. Ama yani babamın bu ani kararı, her şeyin bu kadar hızlı gelişiyor olması falan. Bilmiyorum Ömer, insan hayatında kaç kere yaşar ki böyle süreçleri?
Yapma Gülru. Ya en güzel günümüzde. Şu CD'yi taksana, biraz müzik dinleyelim. Burada. Ya bugün de amma güneş var ha. Gözümü açamıyorum. Torpidoda güneş gözlüğüm var. Verir misin?
Burada değil gözüm.
Senin için. Ben Ömer Hekimoğlu. Sayın Gülru Çelik'e sesleniyorum. Ömrümün geri kalanında hayatı seninle paylaşmak istiyorum Gülru Çelik. Her sabah uyandığımda ilk o gülen gözlerin aydınlatsın günümü istiyorum. Ve her gece yatmadan önce gözlerinde kaybolmak istiyorum. Benimle evlenir misin? Benimle evlenir misin Gülru? Bu evet demek mi?
Evet. Tabii ki evet. Ya.
Büyük annemin yüzüğüydü.
Çok güzelmiş. Sen yani bunların hepsini nasıl...
Seninle hep evlenmek istediğimi söyledim. Ama hiç evlenme teklif etmedim. İleride başıma kakma diye yaptım bütün bunları.
Demek öyle Ömer Bey. Ben öyle biri miyim yani? Ben sizin başınıza mı kakıyorum ne yaparsanız? Hı? Ya da yapmadığınız şeyler için ondan sonra günü geldiğinde çıkarıp bak sen bunu böyle yapmamışsın, sen ne biçim adamsın falan mı diyorum ben?
Sus.
Hı.
Seni çok seviyorum. Sürprizlerimiz bitmedi küçük hanım.
Nasıl yani?
Gel. Dışarı çık.
Ya.
Çık dışarı.
Senin olurum. Ben de adın aşkla kimde suskunluk.
Yoksun
Hızlandırılmış evlilik teklifi bu kadar oluyor.
tende yerin başka, sanki bir bozgunsun.
Bu kadar derken? Seni seviyorum Ömer Hekimoğlu.
Gönüldeki sızısın, dünyamda ayrılıksın, artık olamıyorum. Yoksaydı herkes bizi dur diyemem ki. Arkamı dönüp ben hiç gidemem ki. Yıpranmış sözler gibi.
Sık karşılaşmaya başladık.
Mecburen.
Dün gece misafirimiz olmanızdan memnundum. Tasarımcımı motive edersiniz diye düşünmüştüm ama maalesef siz bile geceyi kurtarmaya yetmediniz.
Ben kurtarmam gerekeni kurtardım.
Umarım kurtarırsın.
Şimdi bunların pembesi daha güzel olur diyorum. Mavisi de çok iyi aslında ya. Tamam, devam edelim. Ah! <laughs> Ömer, heyecanlandım seni görünce.
Ya Mebrure inan ki ben de seni böyle görünce işinin başında ben de heyecanlandım.
Ya koşturuyorum işte. Burası hep böyle bir telaş. Ya defiledeki elbiselerin üretimine geçtik. Hep yoğunuz ya. Ay ne diyordu Tibet Bey? Tempo, tempo.
Tempo sana yakışmış.
Ya onca kabustan sonra anca kendimi toparlıyorum. Allah biliyor ya. Burada da huzursuzum işte. Şevket her an gelecekmiş diye böyle...
Ya kendi ağzınla söylüyorsun. Kabustan uyandın artık Mebrure. Şimdi artık Şevket'e düşünme, işinle ilgilen.
Ya Taner de bir şey söylemiyor. Böyle mahkeme...
Ya mahkemede sen de olacaksın. Hepimiz orada olacağız. İnan ki bak bunları düşünme. İş sana çok yakışmış. Sen sadece bununla ilgilen, tamam mı?
Ha, sen Gülru'ya geldin herhalde.
Zor bir gün geçiriyor değil mi?
Öyleymiş vallahi. Ben de az önce yanına gittim ama Selin asistanı işte kimseyi kabul etmiyor dedi. Ben de üstüne gitmedim. Vallahi Ömer, burada herkes onun arkasından konuşuyor. Kimse sevmiyor onu. Ya kendini de bizde rezil etti diyorlar. Düşman kesildiler ona. Ay çok üzülüyorum. Ha, ben anlatmaya çalışıyorum. Ben onu tanıyorum, öyle biri değildir diye ama... Ya Gülru burada kötü belli etmiş kendini. Herkes kovulacak gözüyle bakıyor. Neredeyse arkasından zil takıp oynayacaklar ya.
Tamam Mebrure boş ver. Sen bunları unut. İşine bak. Ben onunla ilgilenirim. Tamam? Hadi görüşürüz sonra.
Tamam.
Gelin sipahinin görümce cinneti. Gülfem sipahi ezdi geçti.
İlham perisi benim. Gülfem Sipahi onu ben yarattım dedi. Ay. Ay ödüm patladı.
Hadi gidiyoruz.
Ne?
Kalk gidiyoruz hadi.
Dur dur bir kendime geleyim. Nereye gidiyoruz?
Nikah günü almaya. Hadi. 6 Şubat. Nihayet hayatımızın değişeceği tarihi alabildik Gülru.
6 Şubat aşkım. 6 Şubat'tan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Hiçbir şey. Hı.
Ne diyeceğim?
Hı.
Ya birkaç gün bir yerlere mi gitsek?
Ömer ama...
Yağması falan yok. Vallahi kafa dağıtırız ya. Benim de ihtiyacım var, senin de ihtiyacın var böyle bir şeye. Hem bunu konuşmuştuk seninle, defileden sonra yapacaktık biliyorsun.
Evet. Defile olması gerektiği gibi geçseydi yapacaktık. Ama defile olması gerektiği gibi olmadı. Benim defilem mahvoldu. Ben rezil oldum. Şimdi hiçbir şey olmamış gibi çekip gidersem eğer ne diyecekler? Ha? Korkup kaçtı diyecekler. Gülru Sipahi kaçtı diyecekler. Ayağına takılan ilk taşta, ilk tökezlemesinde sahayı terk etti diyecekler. Onun için kaç tane skandal gördü ama yıkılmadı diyorlar. Benim için, Gülru Sipahi için ilk darbede çöktü diyecekler. Dedirtmem. Ömer, bakma öyle. Biliyorum onaylamıyorsun ama anlamıyorsun.
Anlıyorum. Ama maalesef anlamamayı tercih ediyorum Gülru.
Bak gerçekten bu ben sıkı Gülfem gibi davranıyorsun şeyinden çok sıkıldım ya.
Tamam. Canını sıkacak hiçbir şey söylemeyeceğim. Sabredeceğim, zaten çok az kaldı. Artık bu Gülru Sipahi çılgınlığı bitiyor. Çok az kaldı.
Sen kliniğe geç kalma.
Az kaldı. Bu Gülru Sipahi çılgınlığı bitecek.
Kaybetmeyeceğim. İkisini de kaybetmeyeceğim. Ömer'i de Gülru Sipahi'yi de kaybetmeyeceğim.
Ya şöyle yalap şalap topladım çıktım zaten. Ya Tibet Bey'le de konuşacağım, bırakacağım artık. Ya bu sefer kendimi zorlamayacağım Çiçek. Bebeğimi kucağıma alana kadar hiçbir şey şansa bırakmayacağım. Çiçek, kapatıyorum ben, sonra konuşuruz.
Okudun mu gazeteleri? Seninki nihayet içindeki şeytanı salıvermiş.
Şeytan sana benzer. Tövbe tövbe. Çekil şuradan. Ya bir Allah'ın günü de sataşma Allah aşkına.
Sataşıyor muyum ben size? Bilsen aklımdan neler geçiyor da kızımın hatırı için tutuyorum kendimi.
Ne geçiyor aklında?
Bir düşün bakalım. Kardeşin eve gelmediğinde senin aklından neler geçmişti?
Sen benim kardeşimin kılına bile zarar veremezsin.
Vermem. Kızımın hatırı için vermem. Benden sana söylemesi. Madem kardeşine bu kadar düşkünsün, ablalığını yap. Zapt et o kudurmuş kardeşini. Kızım için tövbe ettim. Kızım için tövbemi bozmayı da bilirim.
O kadının gözlerini üzerimde hissediyorum. Kızlarıma, karnımdaki bebeğime öyle bir bakıyor ki bazen korkuyorum ondan. Sonra kızıyorum. Onun da bir günahı yok. Geçmiş gitmiş, solup kapanmış. Bir eski defter sadece. Sevdalanmış. Karşılıksız bir sevdaya düşmüş. Salih'im ne yapsın? Hiç değilse benden saklamadı. Asker ocağında, benden uzakta. Artık kavuşamayız derken yaptığı bir gençlik hatası. Düşünme Melek. Kapa gözünü. Görme şu kadıncağızı diyorum. Ama sonra ne zaman görsem, ne işimiz var burada, keşke gelmeseydik diyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.